Önce onu anons edelim yoksa evet sevgili izleyiciler, Türk tiyatrosunun, sinemanın ve dizilerin en değerli isimlerinden 53 yıllık emektarı Erhan Yazıcıoğlu stüdyomuzda.
Anons edelim, evet.
Aa, gelmiyorum mu diyor.
Aa niye?
Niye?
Orada rahat izlemeyi sevdi.
Oradan mı yapalım konuşmayı?
Var var.
Aa, görüyor musunuz? <laughs> Hoş geldiniz.
Sağımız oldu, hoş bulduk.
Hiç fark etmez.
Nereye isterseniz.
Şöyle alalım.
Peki.
Nereye isterseniz.
Her zamanki yerime geleyim.
Evet.
Ben kadrolu eleman oldum size biliyorsun.
Ay ne güzel. Hep gelin.
Kadrolu eleman sizin gibi değerli insan olsun.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Bu görüntü bizi çok etkiledi. Kemal Sunal'ın görüntüsü.
Evet. Bende de ne anıları var.
Evet. Anlatsanıza bize.
Onlar ama öncelikle şunu söyleyeyim. Beni bugün yani birkaç gündür bütün dünya kanalları çağırıyor. BBC bile çağırdı.
Aa,
Evet, bahsedeceğiz şimdi Londra'daki.
Ama beni ne kanallar istedi de ben sizi tercih ettim.
konuşacağız. Konuşacağız.
Dedim yok ben kendi kanalıma çıkarım, kızlara çıkarım dedim.
Tabii buranın.
Yoksa ZDF, RAI falan hep peşimdeydi.
Hepsi peşinde.
Aynen,
Evet ama
<laughs>
düşsünler tabii, buna değersiniz.
ben sizi tercih ettim. Kemal ki ben abi derdim ona. Bütün aşağı yukarı yani çoğu filminin dublaj yönetmenliğini ben yapmıştım. O yüzden bütün bir günümüz, 2-3 günümüz birlikte geçiyordu. Kartal abi çok takılırdı ona, cimri diye. Öyle bir şey de yoktu. Çünkü her öğlen beni yemeğe götürür, hesabı da o öderdi. O yüzden cimri <laughs> falan değildi. Ama çok gülerdik. Tabii dublaj anında doğaçlamalar yapılıyor. O bizi çok eğlendirirdi. Çok güzel anılarımız var.
Unutamadığınız bir şey var mı?
Nasıl?
Unutamadığınız bir şey var mı? Kemal Sunal denildiğinde ilk aklınıza gelen bir görüntü.
Yani görüntü Kartal abiye inat beni alıp yemeğe götürüp hesabı ödemesi.
Evet.
<laughs> Yani bundan daha güzel ne olabilir?
Özel hayatında çok ciddi derler ama öyle miydi? Bu görüntülere baktığımız zaman çok eğleniyor ama.
Yani biz biraz ciddiydi doğru. Yani bir de gece de bir yerlerde buluşur, rastlaşırdık. Ama zaten komikliğin altında bir ciddiyet vardır.
Kesinlikle ciddi bir iştir.
Evet.
Onu çok iyi bilen, zamanlaması sohbet anında da çok güzel olan bir adamdı. Yani öyle bir espriye getirirdi ki orada zaten onu algılamamak, almamak mümkün değildi. Evet, bir Kemal Sunal geldi geçti ne yazık ki. Kimler geldi geçti.
Tabii ki.
Ama onun filmlerinin hala büyük reyting alması şunu gösteriyor ki halk onu çok sevmiş.
Evet.
Evet, kesinlikle.
O da halkı çok sevmiş ki halkın içinden tipleri bu kadar güzel bize
Canlandı.
Evet.
yansıtmış.
Evet. Şimdi o dans, sosyal medyayı sallayan, anılarımızı tekrar tazeleyen dans videosundaki baba oğlu eğlendiren Fatih Ürek'i de sormuşlar arkadaşlarımız o geceyi. Bakın Fatih Kemal Sunal'lı o danslı geceli eğlence için neler söylemiş.
Kemal Sunal gerçekten çok dünya şekeri, çok beyefendi bir adamdı. Ve hiç kimse onu görmezdi dışarıda. O böyle gülmezdi, insanlara merhaba merhaba dışında öyle bir insandı. Birkaç kere benim programıma geldi. O zannedersem özel bir gecedeydi o. Yani çünkü böyle bir şeyle kamera şey yoktu. Özel bir geceydi zannedersem. Çünkü kameranın karşısına çıkıp oynayacak bir adam değildi o. Dün elime geçti. Bir yere gönderdiler bana. O kadar mutlu oldum ki, o kadar sevindim ki. Yani ben Kemal Sunal ya, bunun ötesi yok yani, bir efsane.
Evet. Bu sosyal medyaya da yansımayan bir görüntüydü aslında.
Hiç efsane yani, efsane bir şey.
Evet, hiç görüntüymüştü.
Onu görünce o kadar mutlu oldum ki. İlk önce story'yi ben dedim şeye koydum dedim, tekleyeyim dedim, yok dedim bunu ana sayfada olması lazım dedim. Bugün bir kalktım, insanlar bir de mutlu olmuşlar.
Çok mutlu. Evet.
Adamı gülerken görmek, bir de Ali de tabii.
Değişik bir yüzü, değişik bir hali.
Ama sohbete girdiğiniz zaman çok seviyordu. Sohbet etmeye çok bayılan bir adam. Ben öyle hatırlıyorum. 20 sene geçkin olması lazım o görüntülerin. Ezo küçüktü. Gül abla da vardı o gece. Çok iyi biliyorum ben. Ama böyle sevgi ve saygılı minnetle anmış oldum. Çok da mutlu oldum.
Kesinlikle. Peki o günü hatırlıyor musunuz? O gün neler yaşadığınızı?
Biz bayağı masada oturuyorduk, eğlendik. Çok komik şeyler anlatıyordu böyle Kemal Bey. Çok güzel şeyler anlatıyordu o. Sonra sahneye çıkıyorduk, şarkı söylüyorduk hep beraber. Bir tanıdığım bir şeysiydi, o yüzden öyle kalkıp hep beraber öyle bir şey yaptım. Ama ne olduğunu hatırlayamıyorum çünkü o kadar zaman <laughs> geçti ki.
Şarkıda tam Şeker Kemal Sunal'ı layık.
10 sene, o şarkı, o türkü o sene çok modaydı.
Hı hı.
Kaç sene bilmiyorum artık. Haydi güzelim, şeker ezelim diye bir şey.
Maşallah diyelim ya. Böylelikle de Kemal Sunal'ı da almış olduk.
<laughs> Buradan sevgiyle, rahmetle analım onu. Nurlar içinde yatsınlar inşallah. Böyle değerlerimize önem vermek lazım. Ben de şanslıymışım.
Kesinlikle.
Vallahi bir tane de video var. Bu videoda da ben ona da inanamadım. Bir fasıl yapıyoruz bu videoda. Ama şey değil, başka kimi söyleyeceğim. Şimdi söylüyorum.
Kadro.
Evet, kaldı. Ercüment Batanay, Müzeyyen Senar, Adnan Şenses ve ben.
Vay.
<laughs> Vallahi hepsi gitti, ben kaldım. <laughs>
Allah size uzun ömür versin diyelim ya.
Öyle, ona da inanamadım ben. Böyle bir şey, böyle şeyler geçirmişim. Televizyonda fasıl yapıyoruz. Çok güzel bir duygu ya.
İşte bu 35 yılın geçmişi şimdi çıkıyor işte.
Evet. Bunu da gururla söyleyebiliyorum ki boşuna değil yani. Kalmıyoruz boşuna.
Maşallah diyelim.
<laughs>
Fatih nasıl öyle kahkahayı bastı ya?
Bugün varız, yarın yokuz.
Evet.
Evet.
Arkada hoş bir kahkaha kalır, anılar kalır, replikler kalır.
Öyle. Doğru.
Böyle güzel gülüşlü bir adam kalır.
Evet.
Unutulmaz.
Anılar kalır.
Ya maalesef eksiliyoruz gitgide.
Evet.